Bugünkü konumuz Akrostiş Kemali Paprikası. <laughs> AKP. Evet. Açılımını tam olarak veremiyorum. Çünkü yasak. İlk olarak 2001 yılında ortaya çıktıkları zaman sundukları şeylere bakalım. Özgürlük, adalet, türbanlı özgürlüğü, türbansız özgürlüğü. Şu an bunlardan kaç var? Ha, bir de ekonomi. <laughs> Ekonomi deyince beni bir gülme tutuyor özellikle bu konuda. Öncelikle ilk olarak özgürlüğü artırmak için geldiler. Ve daha sonra dezenformasyon yasası. İlk gelişlerinde paraları yoktu. Parayı nereden mi aldılar? Cebinizden. Peki bu adamlara oy verenler neden veriyorlar? Çünkü bunlar Müslüman. Peki Müslümanlığın bazı şartları vardır. Mesela Müslüman yalan söylemez. Müslüman israf etmez. Müslüman yetim hakkı yemez. Ve kul hakkına dikkat eder. Attara Kuluçka Bakımı Partisi'nde bunlardan kaçın önem veriliyor sizce? Sıfır. Evet. Hatta Cumhurbaşkanımız için sünnet de oluşturdular. Peygamber gibi düşünerek. Yani bundan anlama gelen şey ne biliyor musunuz? Evet, Müslüman olarak oy verdiğiniz adamlar Müslümanlığın şartlarına uymuyorlar. İlginç bir paradoks değil mi? Ülkede Müslüman görmediğiniz için oy vermediğiniz adamların Müslüman olup Müslüman gösterilenlerin Müslüman olmaması. Gerçi bu dinden prim kasma olayı her türlü mevzuda var. Mesela rapçi Sagopa Kajmer örnek verelim. Şarkıları mükemmel ve gerçekten dile dolanan hem de benim için Türkçe rapteki en iyi lirist söz yazarı. Ama sen dinle ilgili birçok prim kasıp kendini bir hocavari gösterdikten sonra ateist olduğunu açıkla.
Bakın yani insanlar din değiştirebilirler ya da Müslümanken ateist olabilirler. Ama sen o zaman bu prim kastığın dine gerçekten inandığını göstermen gerekir. Yoksa bu dediğim gibi prim kasma olur sadece. İşte burada yapılan durum da bu. Bazı insanlar dinden prim kasıyor. Kendilerini sizin cebinizden aldığı paralarla zengin ediyorlar. Ve oy verenler bu insanların Müslüman olduğu için oy veriyor. Pek gerçekçi değil gibi. Diğer hedeflere bakalım. Yüksek ekonomi. Pek yüksek bir ekonomimiz olduğumuz söylenemez. Hatta gayri safi yurt içi hasılada düşüş ve nominal gayri safi yurt içi yani kişi başı gelirde Avrupa'da sondayız. Yani buradan şu duruma bakıyoruz ki ekonomi hedefleri pek ortaya çıkmamış. Peki bu adam en büyük oyu nasıl almıştı? Hatırlayanlar vardır. Okuduğu bir şiir yüzünden hapse girip çıktığında kahraman gibi gözükerek. Peki şimdi siz onu eleştiren bir şiir okuyun. Kaçınız hapisten çıkabilir? Hiçbiriniz. Hiçbirimiz. Hiçbirimiz derken bütün ülkeden <laughs> bahsediyorum. Çünkü başta tek bir adam olduğu için onun yaverleri bile tehlike altında. Aynı zamanda fikirlerde döneklik de gözlemlenebiliyor bu yaverler arasında. Birçok giren çıkan var. O işlere karışmak pek benim tercihim değil. Beni aşar. Ben sadece halktan normal biriyim. O yüzden o tarz giriş çıkışlar birazcık daha ayrıntı gerektiriyor. Ya da GÖT. <laughs> Gerçi bu şekilde ayırınca akla GBT falan geliyor. Hani şu bu adamların vekillerinde hep yüksek çıkan. Tek diyeceğim şu. İnsanlar sizin dininizle alay ediyorlar. Makara makara. Ve siz bu <laughs> alaylarının ironisini anlamayarak onlara oy vermeye devam ediyorsunuz. Verin. Sadece kendi geleceğinizi ve bizim geleceğimizi daha çok kötüleştirmiş olursunuz. Bu yüzden atları kuluçkalama partisini pek sevmiyorum. Bu arada parti dediğim zaman siyasi bir parti gelmesin aklınıza. Daha çok bu şöyle saray içinde eğlenceler yapılan ve şöyle dansözlerin ve geishaların oynatıldığı bir parti.
Dans edebilirsiniz. Kafanızı duvara vurabilirsiniz. Kime oy verdim diyebilirsiniz. Ya da Mehter Marşı çalabilirsiniz. Hoşça kalmayın.